Herkese merhaba, ben Muhammed Sadi Kapcak. Bugün Osmanlı mutfağı şerbetlerinden olan vişne şerbeti yapacağım. İlk olarak malzemelerimi tanıtarak başlıyorum. 500 gram vişne, 400 gram toz şeker, 600 milim su, birkaç adet karanfil, limon ve nane. İlk olarak geniş bir tencere içerisine vişneleri ekliyorum. Suyunu üzerine ilave ediyorum. Şekerini de ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Birkaç dakika sonra çeyrek limon içerisine sıkıyorum. Şerbetim bir 5 dakika kadar kaynadı. Şimdi içerisine 2 adet karanfil atıyorum. Biraz daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Şerbetim soğudu. Şimdi bir süzgeç yardımıyla süzeceğim. Süzmüş olduğum şerbeti buz, limon ve nane ile servis edeceğim.